Abi, önünü kessene.
Abi, sabah kaçan koç değil mi bu?
Olay, ben Rize'de misafir olarak geldim İznik dayımlara, İrfan Karaman, pideci. Koyunu çıkardık çocukların açması nedeniyle. İznik'te 3 saattir yakalama sonucu deniz kenarı, meniz kenarı, ortalığı, trafiği birbirine kattı. İznik karıştırdı. En son inşaatın alt şey, zemine sıkıştırdık. 4-5 kişiyle. Herkese teşekkür ederim. Çok mutluyuz. Sevinçliyiz. Yani durum bu şekilde.